Evet, merhaba selamlar. Bugün sizlerle birlikte iPhone 16 ve iPhone 16 Pro'nun kutusunu açacağız. Bu arada şöyle güzel bir şey oldu. Tarihte ilk defa tüm iPhone'lar dünyada aynı anda Türkiye'de satışta oldu. Yani aslında bizim ülkemizi birinci dalgaya aldılar. 2-3'tü daha önce. Mesela şu anda Çin'de ve Hindistan'da satışta değil. Ama bizim ülkemizde satışta. Çünkü hep beklerdik böyle, millet giderdi yurt dışından iPhone aldık, çektik işte hızlandırmaya çalışırdı. Bu sene öyle içerikler göremeyeceksiniz. Çünkü tüm dünyayla aynı anda Türkiye'de. iPhone 16 ile başlayalım. Bu arada burada silikon kılıfları falan da var. Onlara da bakacağız. iPhone 16'nın bendeki rengi deniz mavisi ama lacivert taş diye bir rengi var. Çok güzel bir rengi bu arada. Lansman rengi. Lacivert taş, pembe, siyah, beyaz ve bendeki deniz mavisi rengi var. Bu arada açmadan önce söyleyeyim. Kutumuzun üzerinde yine deniz mavisi renklerinde logolar ve yazılar var. Ayrıca kutu bir önceki seneye göre bir tık daha küçülmüş. Sanırım %6 idi ama renk çok güzel bence. Hakikaten. Şöyle göstereyim. Güzel. İlk defa da kabloyu böyle sardıklarını gördüm. Genelde yuvarlak yuvarlak sarardı Apple. Kablomuz kaliteli. Geçen seneki gibi işte kumaş örgülü. Yine burada fik fikimiz var. Kağıtlı, sticker'dı vesaire hiçbir şey çıkmadı. Hey gidey, bir tarih yok oldu. Hazır mıyız? Ay güzel. Evet, tasarımla başlayalım. Şimdi bu kameralar işte çaprazlı böyle oldu, böyle oldu. Dik yaptılar. Niye dik yaptılar? Çünkü artık Vision Pro'ya da böyle video çekmemiz için alt alta konumlandırdılar. Rengimiz deniz mavisi dedik. Arka taraf böyle genel olarak açık bir renk. Logo ve kameranın yanındaki cam da bu renk bir tık daha koyulaşıyor. Çok daha tatlı olmuş. Yine çıkıntımız da şu şekilde belli oluyor. Bir yandan açılırken ben tasarımdan başlayayım. Action button'ımız yani aksiyon tuşumuz, ses açma, kapama, sim kart girişimiz. Üst tarafta herhangi bir şey yok. Sağ tarafta kilit tuşumuz, aynı zamanda power tuşumuz ve yeni gelen kamera denetimi özelliğimiz diyelim. Apple lansmanda da Türkiye sayfasında hiçbir yerde şunu tuş olarak adlandırmıyor. Kamera denetimi geldi, kamera denetimi özelliği geldi diye lanse ediyor. Üst tarafı bu tuşun hani eliniz böyle kazayla deyince herhangi bir şekilde açılmıyor. Niyetli olmanız gerekiyor. Birazdan göstereceğim. Üst tarafı safir çerçevesi var. Bir tık böyle makyajlı bir tuş kalıyor buna nazaran. Evet, bu cihazımız açıla dursun. Ben size 16 Pro'yu kutusundan çıkartayım. Bendeki siyah titanyum hakikaten çok karizmatik bir renk. Onun dışında beyaz titanyum, natürel titanyum ve çöl titanyum yani lansman rengi var. Oldukça güzel renkleri var ama bu siyah aşırı başarılı buldum ben. Onun altını çizeyim. Yine buradaki yazılarımız da simsiyah bir şekilde duruyor. Şöyle kutusundan çıkartayım.
Çok üstünkörü geçeceğim kutu açılışını. Sadece tüm dünyayla aynı anda bir kutu açılışı videosu olsun diye yapıyorum. Bir iki hafta kullanmadan da videosunu çekmem. Biraz tecrübe edelim. O yüzden yorumlara böyle merak ettiğiniz şeyler varsa yazabilirsiniz. Rengi hakikaten cam gibi. Çerçevemiz titanyum. Bir önceki titanyuma göre böyle çok daha böyle fırçalı değil. Bendeki şimdi anlatabildim bilmiyorum da bendeki natural titanyum hafiften böyle fırça izleri, brush izleri var. Bunda yok. Diğer renklerde de yok bu arada. Natural titanyum olsa da yoktu. Şöyle ay Batman gibi. Çok güzel ve siyahı. Hakikaten çok karizmatik duruyor siyah, onu da söyleyeyim. Yine arkamız cam. Bu arada komple cam değil. Camın içine böyle daha dayanıklı olsun diye bir elementler diyeyim. Alüminyum, metal bir şeyler karıştırılıyor. Çok işçiliği zor bir cam. Corning'le beraber geliştiriliyor ve en sağlam telefon camı. Diğer markalardan da daha sağlam. Bazılarına göre iki kata kadar daha sağlam bu arada. Onu da söyleyeyim. Yine bu kamera etrafındaki siyah rengi, telefon asıl rengi, yan taraflar siyah. Çok tatlı duruyor, karizmatik duruyor. Bu arada kutusundan yine kablomuz çıkıyor ve sticker'ımız maalesef çıkmıyor. Ben normalde bir Pro Max kullanıcısıyım ama bu sefer Pro'ya geçtik. Niye böyle oldu? Çünkü ekranı büyüttüler arkadaşlar. 6.1 inçti ekranımız Pro'larda, 15 Pro'da, 16 Pro'da 6.3 inçe yükseldi bu ekran. Nasıl yaptılar? Çok az bir şekilde boyut büyüdü. Çok az ama 0. Yani 2 milim 3 milim falan büyümüştür ama yan taraflarda inceldi ve 6.3 inçe çıktı. Pro Max'te daha fazla oldu zaten. 6.7'den 6.9'a çıktı o. Yine dediğimiz gibi yan tarafta tuşlarımız, Action button var. Ses açma, kapama, sim kart girişimiz, alt tarafta Type-C girişimiz ve yine bizim kamera denetimi yapmamızı sağlayan buton diyeceğim ama yani başka isim gelmiyor aklıma. Kusura bakmasın Apple. Buton diyorum ben. Böyle bir düğmemiz var. Evet, telefonlarımız açıldı. Zaten farkındaysanız 6.3 inç yani bir tık büyük olan şu iPhone 16 Pro. Eylem düğmesini bize anlatıyor. Buna girelim, özelleştir diyelim hadi. Sessiz mod ayarlanabiliyor. Odak modu, kamera modu, işte el feneri, sesli not. Bu arada sesli not çok gelişti. Gelişecek yapay zeka ile birlikte. Ya da gelişti de beta olarak kullandığım için ben gelecek. Bu çeviri çok iyi olmuş. Bunu kullanıyorum. Büyüteç var. Kestirme geldi yeni. Kestirmede bayağı güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Ben Reels'ta bayağı anlatırım size. Evet, gelelim iPhone 16 ile iPhone 16 Pro arasındaki farklara. 6.1 inç, 6.3 inç zaten boyutundan da çok kısa anlaşılıyor. Yine ağırlık olarak iPhone 16 170 gram, iPhone 16 Pro 199 gram. İkisinde de Super Retina XDR ekran var. ProMotion teknolojisi var. Hep açık ekran var. Bunlarda o özellik yok. A18 Pro çipimiz var üzerinde. A18 çipimiz var. Bu arada A18 çip serisi hem Pro hem A18 Apple'ın yapay zeka için geliştirdiği çip olarak biliniyor. Apple Intelligence için özel olarak tasarlandı. Yani AI olarak. Bu arada ülkemizde henüz yapay zeka özellikleri tam manasıyla çalışmıyor. Çünkü hem bölge farkı var, hem dil farkı var, hem yerelleştirme var, hem yasal izinler var gibi gibi. Onları da zaten önümüzdeki zamanlarda ben size Reels olarak da anlatırım. Gelelim kamera özelliklerine. İkisinde de aslında 48 megapiksel Fusion kamera var. 16 Pro'da 48 megapiksel ultra geniş telefoto var ayrıyetten. 16'da ise 12 megapiksel ultra geniş kameramız var. Bu arada Fusion kameranın özelliğini çok kısa hani üstün körü geçeceğim. Aslında bu telefona 4 farklı kamerayı 2 tane kameraya sığdırmışlar diyebilirsiniz. Kamera hakikaten bariz bariz fark yok. %90 benzer diyebilirim. Yani 16'yı alan keşke meşke katiyen demez son kullanıcı. Onun da altını çiziyorum. Ama 16 Pro ve Pro Max'te şöyle bir özellik var. 4K 120 kare video çekebiliyor. Yani saniyede 120 kare Dolby Vision video çekebiliyor. Gerçek video çekiyor. Yani çektiğiniz videoyu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani var bazı telefonlarda ama bunda hakikaten en iyi video çeken telefon diyebiliriz ciddi bir şekilde. Bunu zaten uzun inceleme videosundan detaylı bir şekilde altını çizeceğiz. Yine uzlamsal video fotoğraf çekebiliyor. 48 megapiksel makro çekim yapabiliyor. Yani 16'da da tabii ki de makro çekim var. Zaten Apple'ın makrosu yani meşhur. Ama 48 megapiksel makro hakikaten bambaşka bir seviye. Yani büyüttükçe böyle makroyu büyütürsünüz. USB tip C, USB 2 desteği var. 20 kata kadar daha hızlı veri aktarım için USB 3 desteği var diyor 16 Pro'da. Bu arada iki telefonumuzda da 25 Watt'a kadar MagSafe kablosuz şarj özelliği de geldi. Ayrıca IP68'imiz de var. 30 dakika kadar maksimum 6 metre derinlikte suya dayanıklı iki telefonumuzda. Evet, gelelim. O tuşa gelelim. Şimdi tuşumuza bir kere bastık. Kamera menüsünü açtı. Hafiften böyle bir ittirip diyelim. Geldik. Hızlı yaparsanız kamera arası geçişleri kendi atlıyor menüleri. Hani 1x, 2x, 5x, 10x diye. Yavaş yavaş yaparsanız hassas bir şekilde bu ayarı yapabiliyorsunuz. İki kere böyle hafif dokunursanız bu menüyü açıyor. Stiller var. Bu arada ton, stiller onlar geldi. Onları da göstereceğim. Çok başarılı o özellikle. Pozlamayı buradan mesela pozlamayı seçip yine pozlamayı değiştiriyorum. İki kere dokundum. Derinliğe geldim. Büyütmeye geldim. Büyütme dediğimiz zaten buydu. Şöyle hafiften iki kere bastım. Kameralar kısmına geldim. Yine buradan direkt olarak hızlı bir şekilde kendiniz de atlayabiliyorsunuz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ne yalan söyleyeyim, ben ilk başta hani Apple bu tuşu sadece Pro'ya koyar, mesela iPhone 16'ya koymaz diyordum. Bir kere burada yanıldım. Apple'dan güzel bir hamle geldi. Aslında hiçbir şekilde kullanıcılarını ayırmadı. Çünkü insanları bu tuşa alıştırmak istediklerini düşünüyorum ben. Yani sadece profesyoneller için bir deklanşör koymadılar oraya. Bu ne demek oluyor? Bu tuş bir Apple yapay zeka ile Apple Intelligence'da bu tuşumuzu çok farklı şekillerle kullanabiliriz demek oluyor. Çünkü kullanıcılarını ayırmıyor Apple burada. Hani tek tuşla karşımızdakini bize anlatabilir, betimleyebilir gibi gibi şeyler, bir sürü şey gelebilir ki gelecektir.
İki, zaten Instagram'dır, TikTok'tur, YouTube'dur, artık aklınıza gelen bütün uygulamalara kestirme özellikler gelecektir. Kamera kullandığımız uygulamalara bir şekilde bu tuşu Apple telefonlarda kullanabileceğiz. Ayrıca yine Apple kendi kullanıcılarının Apple Vision gözlüklere böyle özel içerikler, videolar çekmesini istiyor olabilir. O yüzden yatay video çekilmesini istiyor olabilir. Daha fazla. Çünkü biliyorsun artık günümüz dünyasında herkes dik çekiyor ama bir tık böyle yatayda biraz içerik lazım. Çünkü Vision'ı biz yatay görüyoruz. Ondan da yapmış olabilir. Ayrıca yine şöyle bir hareket yaptılar. Dediler ki geniş alıp şu şekilde artık selfie'ler çekebiliyorsunuz diye. Çektim mi? Oo, çekebilmişim. Çekebiliyormuşuz yani. Güzel. Bu arada şu kılıfları da bir hızlı bir şekilde takalım. 16'nın silikonları. Bunların çok güzel renkleri var. MagSafe'li. Siyah olduğu da belli oldu. Yine bunu da şöyle bir deneyeyim. Yani kılıftan şey çıktı. Sticker çıkmadı ya telefondan. Çok üzüldüm ya. Şöyle kılıfla da ikisi bu şekilde görünüyor. Ama tabii telefonun rengini belli etmek istiyorsanız şeffaf almanızda fayda var. Ayrıca kılıfın üzerinde de kendi kamera denetimi düğmesi, butonu var diyeyim. Onlar da beraber geliyor. Evet, kutu açılışı bu şekildeydi. Hafiften de bir karşılaştırma videosu gibi oldu. Siz yine yorum kısmında merak ettiklerinizi sorarsanız, çünkü ayrı ayrı hem 16 hem de 16 Pro için videolar gelecek. Bu tuş kamera denetimi tuşumuz, tuş demeyelim yine de. Kamera denetimi özelliği Apple'a sizce niye geldi? Sizin tezlerinizi merak ediyorum. Yorum kısmına yazarsanız nelerde kullanılabilir ileriki seviyelerde, onunla da değinirseniz çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yine yorumlarınızı bekliyorum. Bu arada değinmedim ama 128 GB'dan başlıyor iPhone 16'lar. 512'ye kadar çıkabiliyor. 16 Pro 256'dan başlıyor ve 1 TB'a kadar da çıkabiliyor. Bu arada telefonların güncel satış fiyatları ve kampanyaları, renkleri vesaire açıklama kısmındaki linkte var. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.